Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefirin Kızı otuz altıncı bölümünde neler olacak? Sancar'ın hapishaneden çıkmasından sonra Nare ile Gediz'in evlendiğini duyunca şok olacak. Sinirinden ne yapacağını bilmeyecek. Nare Gediz'le zorla evlendi. Sefir konağa karşı Akın'ın mirasını alacaktır. Ama Gediz yapacağı planlardan sonra Sefir'in annesiyle flörtü yaşayarak annesini kullanarak mirası kendisinin üstüne alacaktır. Sancar her ne kadar Nare ile Gediz'in evli olduklarının sinirini yaşasa da annesi için duracaktır. Yağız Nare ile hep gerçek bir evlilik yapmak istemiştir. Ama ne yazık ki mecburiyetten evlenmişlerdir. Kahramanın kız kardeşi yakında ortaya çıkacaktır. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Kahraman ve Müge aşkı başlayacaktır. Evet, videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.